Medya Grubu ABD temsilcisi Ali Çınar var. Ali, hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk Oya, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi Amerika ile Rusya arasında bir takasın gerçekleştiği belirtiliyor. İki ülke nasıl ve ne zaman anlaşma sağladı açıkçası merak ediyoruz. Detaylar sende, seni dinliyoruz merakla.
Amerikalı basketbolcu Griner Şubat 2022'de tutuklanmıştı havalimanında uyuşturucu çantasında bulunduğu için ve o süreçten beri de tutukluydu. Biden yönetiminin uzun zamandır rehine takası içinde bir çalışma yaptığı biliniyordu. Hatta bir başka eski Amerikan ordusundan başka birisi de, iki Amerikalı tutuklu Rusya'da. Ama basketbolcu Griner için geçen hafta Perşembe günü Biden yönetimiyle Putin yönetiminin anlaşma sağladığı biliniyor. Ancak basından bir ricası oldu Biden yönetiminin bunun açıklanmaması, zira anlaşmada bazı çatlaklıklar ve olmama ihtimali nedeniyle de bugün resmi olarak açıklandı ve takas da bugün Birleşik Arap Emirlikleri'nde yapıldığını belirtebiliriz. Ve şu anda da basketbolcu Griner uçakta, başkanın özel rehineden sorumlu temsilcisi de uçakta beraber, basketçiyle beraber geliyor. Ve Biden da yaklaşık 15 dakika önce bir açıklama yaptı. Basketbolcumuzun serbest kalmasından dolayı mutluyuz. Diğer bir Amerikalı da tutuklu. Onu unutmadık. Serbest kalması için de çalışıyoruz. Ancak durumu farklı dedi. O nedenle Rus yetkililerle ABD yetkilileri arasında diğer Amerikalı rehinenin serbest kalmasının daha uzun sürme ihtimali var. Çünkü diğer Amerikalı Whelan 16 yıl ceza aldı ve casuslukla suçlanıyor. O nedenle Biden yönetiminin bir hayli bu konuda da çalışması bekleniyor. O yaşında hatırlatmakta fayda var. 2 hafta önce CIA Başkanı da Ankara'da Rus mevkidaşıyla görüşmüştü. Biz de Habertürk'te her zaman takasın en önemli gündem olduğunu belirtmiştik istihbarat liderleri arasında ve 2 hafta sonra da Birleşik Arap Emirlikleri'nde bu takas gerçekleşti. Şu anda da Amerika'da ana gündem maddesi flash olarak şu anda bu geçiyor.
Peki bundan sonra böyle takas olaylarını tekrar görür müyüz? Ne dersin?
Devam edilecek, şunu da belirtelim. 18 farklı ülkede 60'ın üzerinde Amerikalı rehine tutuklu olarak var. Ve bunların içinde İran, Suriye, Venezuela, Rusya olmak üzere farklı ülkelerde var. Örneğin Venezuela'da 5 tane Amerikalı tutuklu. Ama Biden yönetimi bilhassa Rusya ile olan gerginliği de öne sayarsak bu takası çok önemsiyordu. Bu rehine takasında da Rusya'da ünlü bir silah Rus tüccarını geri aldı ve Rus yetkililere teslim edildi. Yani Biden yönetimi yoğun şekilde Rehine olan Amerikalıların serbest kalması için de zaten özel bir temsilci atamıştı Beyaz Saray'da. Trump döneminde de zaten vardı. Bunun devamı bekleniyor ama tabii Rusya ile ilgili diğer Amerikalı'nın ne zaman serbest kalacağı ile ilgili bayağı bir zaman alacak. Çünkü kolay olmayacağını da Biden açıklamalarında belirtti.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Ali Çınar. Bizimle olduğun için, bu bilgileri bizimle paylaştığın için. Efendim, Ciner Medya Grubu ABD temsilcisi Ali Çınar bizimleydi. Ondan son durumla takas